Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir şeyler izleyeceğiz. Bir tane video buldum, onu izleyeceğiz. Başladık. Ben de bu videoyu beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalımda böyle izleyeceğiniz şeyler. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güzel ama ya. Bir tane iğne var. Baby. Yani bebek. Sesin geldiğini bilmiyorum. Bakacağım ama. Ben videoyu çekeceğim. Sonra da ben şey yapacağım. Videoya bir bakacağım, ses geliyor mu? Burayı çok seviyorum. Güzel ama. Bazıları güzel diye böyle söylüyor. Sonra ama diyor. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar devam edin. Şu şapkalı sanırım Flippy. Öyle diyor düşünüyorum.
Video bittiğinde ben de bitireceğim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.